Birkaç kilo fazlam olduğuna kanaat getirdiğim ilk zamanlarda 55 kiloydum. Boyum 1.76 bu arada. Yürüyüş yapıyorum, step yapıyorum. O yıllarda step çok moda. Gel zaman git zaman 59 kilo oldum. Yani nasıl oldum da oldum anlamadım. Dedim ki biraz zayıflamam lazım. 55 olsam yeter. Döndük mü başladığımız yere? Yani tabii ki <laughs> dönemedik çünkü ben o kiloyla hamile kaldım. Neyse ki sağlıklı bir gebelikti ve 13 kilo aldım. 72 kilo ile doğuma girdim. 6 ay sonunda bu kez başladığım yere döndüm. Yok, en başa değil. Hamile kaldığım kiloya, yani 59'a. Oğlum 6 aylık, ben 59 kiloyum. Hamile kaldığım kilodayım. Sonra çocuk biraz büyüdü. 2 yıllık emzirme dönemi bitti. Uykular ve hayat tamamen düzene girdi. Şöyle biraz rahat erdim derken bir de baktım 62.4. Evet, tam olarak buydu. O zamanlar evde baskül yok, nereden hatırlıyorsun diyeceksiniz. Gittiğim pilates salonunda tartılıyorum. Oradan biliyorum. Hani her gün tartılmadığım için. Pilates daha yeni moda olmakta ve ben pilatese bu sefer 57 kilo hedefimle başlıyorum. Al nefes ver, al nefes ver derken bir ay sonra zayıflamayı beklerken tam olarak 64.3. Evet. 6 ay süren pilates günlerim hocanın askere gitmesiyle son buldu ve ben pilatesi 65 kiloda bıraktım. Sanıyorum pilates yapıyorum diye fazlaca yemiş olabilirim. Tartılma alışkanlığı olmayan biri olmanın ne kadar hatalı olduğunu da yine o yıllarda anladım. Ben yine kendimi 65 kilo falan sanıyorum. Aradan birkaç yıl geçmiş. Ama bir aksilik var. Dar geliyor giydiklerim. Yakışmıyor sanki. Ödem var herhalde diyorum. Spor falan da yapmıyorum. Bütün gün oturarak günde 12 saat çalıştığım zamanlar. Çıkıyorum ofisten, adım atacak mecalim yok. Zaten saat olmuş akşamın 9'u. Bir gün cep telefonu almak için bir teknoloji markete gittik. Tartıların olduğu bölümü gördüm. Hadi dedim bir çık bakayım. Yıllar oldu tartılmadın. Ve tartılmaz olaydım dedim kendime. Gözlerime inanamadığım an o an. Başka bir tane daha baskül çıkardım teşhirden. Sonra yok dedim. Bir tane daha ver dedim oradan çocuğa. Sonra bir tane daha ver. Hepsi 72 diyor. Yani nasıl yani diyorum, tartı bozuk değil miymiş? Değil hanımefendi, değil hanımefendi diyor çocuk. O gün 2 tane tartı alıp çıktım mağazadan. Biri ofise, biri eve. Ve ertesi gün kickboksa başladım. Hayatımda yaptığım en iyi şey belki de kickboksa başlamaktı. Ve bu sayede 68 kiloya düştüm, hem de yediklerime hiç sınır koymadan. Siyah kuşağa kadar geldim, çok iyi dövüşüyorum filan. Derken bir talihsizlik sonucu düşüp kuyruk sokumumu kırdım ve kickbox kariyerim de burada sona erdi.
Bir süre dinlenmem lazımdı. Yürüyüş bile yapamıyorum. Sonra yavaş yavaş yürüyüşe başladım. Tekrardan pilatese başladım. Sahilde yürüyorum. O yıllar birkaç sene daha böyle 1 kilo al, 2 kilo ver, 2 kilo al, 3 kilo ver derken 70 sınırını aşmadan ilerliyorum o yıllarda. Ama aklım hep 65 kiloda takılı. Sonra bir karar veriyorum ve hayatımda ilk kez diyetisyenden randevu alıyorum. Evet. Bir haftada 2 kilo veriyorum. Harika bir duygu. Evet diyorum ya, ben bunu neden daha önce düşünemedim? Diyetle tam 4 kilo veriyorum. Ama yemek yemeyi de seven biri olarak diyet maceram maalesef uzun ömürlü olamıyor. Gel zaman git zaman bir gün tartıda bana <laughs> cinnet geçirten rakamı görüyorum. Evet, kendi rekorumu kırıyorum ve 73 kiloya ulaşıyorum. Evet, bir şey yapmam lazım ama ne yapmam lazım? Yapılacak pek çok şeyi zaten yapmışım. Ve işte orada bir karar verdim sevgili dostlarım. Düşünmeyecektim. Bu meseleyi ölene kadar düşünmeyecektim. Bütün diyetlerin de, beslenme önerilerinin de, yemek programlarının da canı cehenneme. Kızdım, hem de çok kızdım. Bize bunu dayatanlara, 2 çocuk doğurup hala 49 kiloda dolaşan 40 yaşını geçmiş eski mankenlere, rol model diye bunları bize yutturmaya çalışanlara, o da çocuk doğurmuş sen de diyerek karısını ünlülerle kıyaslayan kocalara ve hatta kinoalı salataya, avokadoya, yağ yakan limonlu suya kızıyordum ki limonun yağları yakmadığını söylediler de limonu bağışladım. Evet, karar verdim demiştim değil mi? Kararım kendime daha iyi davranma kararı oldu. E bu mu yani derseniz evet, aynen bu. Bu kadar. Çünkü şöyle söyleyeyim, iyilik halinin tek yolu insanın kendine iyi davranması. İdeal kiloda olmak da iyilik halinin sadece bir parçası. Ama başlı başına bir konu değil. Problem bütünü parçalara ayırınca başlıyor zaten. Önemli olan insanın kendini sadece fazla kilolardan değil, fazla insanlardan, fazla işlerden, fazla yüklerden, kısaca ruhunu esir almış bütün fazlalıklardan koruması. Ben değerliyim. İçimde korunmaya değer bir şeyler var dediğinde bir paket cipsle irade savaşı vermiyorsun. Yemiyorsun onu. Kendine kötü gelecek hiçbir şey yapmıyorsun. Kahvaltıda boşnak böreğini bala batırıp yiyorsun pazar günü, o ayrı. Ama gecenin bir yarısı can sıkıntısından yarım ekmek tost gömmüyorsun zaten tok olan midene.
Daha en başından kafamıza bu zavazingolar sokulmasaydı benim şahsen genetik mirası sağlam, hareketli, metabolizması düzenli çalışan biri olarak 58 kiloyu hiç geçmemem gerekirdi. Neyse artık olan oldu. Bundan sonrasına bakacağız. Kendimi seviyorum ve sağlıklı kalmak istiyorum. Hem ruhen hem bedenen sağlıklı olmaktan, dengede olmaktan, iç huzuru korumaktan bahsediyorum. Aslında işin özü neymiş biliyor musunuz sevgili dostlarım? Allah bugünümüzü aratmasınmış. Kurtulmak istediğim kilom bir zaman sonra dönmek için can attığım kilom oldu, iyi mi? 55'ten düşmek isterken 55'e düşmek hayal oldu. Ne kadar da acıklı aslında. O yüzden şükür diyoruz. Hep şükür, çok şükür bugünümüze. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.